Aracımız 2015 Dacia Duster PSA koluyla hız sabitleyici montajımızı yaptık. Cruise limit şeklinde çalışmakta. Hız artırma, hız düşürme, hafızadan çağırma şeklinde çalışır. Ekranımızda cruise ve limitleyici olarak iki farklı modumuz gelir. Hız ibarelerimiz göründüğü üzeredir. Aracımızın içerisinde ayrıca şu anda görmüş olduğunuz gündüz kadran ışığı aydınlatmamızı yaptık. Farlarımız veya farklı ışıklarımız açık değil. Kontakla çalışmakta. Yol bilgisayar özelliğimizi aktif hale getirdik. Anlık yakıt tüketimi, ortalama yakıt tüketimi, ortalama hız, kalan menzil şeklinde çalışmakta. Aracımızda elektrikli ve webasto özelliği vardı. PTC kabin içi ön ısıtıcımızı aktif hale getirdik. Müşterimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kazası belası kullanması dileğiyle. Kayseri İldem'deyiz. Konya, Ankara, Mardin, Mersin, Batman ve Şanlıurfa'da da ekip arkadaşlarımız bulunmaktadır.